Serapta Yolculuk Birinci Hikaye. Gülün Bülbüle Aşkı. Bülbülün Güle Aşkı. Eskilerden, çok eskilerden bir rivayet bu. Günlerden bir gün yaratılanlar katının en üst titreşim frekansında tek örnek, mükemmel değil, ekmel olandan, aşk ve heyecanla akan bir damla ter suyu yeryüzüne düştüğünde başlamış her şey. Kokusunun güzelliğiyle mest eden bir çiçek doğmuş topraktan. Adı gül konmuş. Yaratılanlara gülme eylemini emredip, güldüğünde kendi içinde açacak gülleri hatırlatır gibi. Gül zerafet, gül letafet, gül güzellik, gül aşk, gül kokusuyla bülbülün aklını alıp, ömrünü gül bahçesi aramakla geçirecek kadar meşgul eden, yoğun titreşen bir frekans. Bülbülün ise tüm hakikati sesinde, dünyada üstlendiği görev nedeniyle durmadan dinlenmeden hakikati şakıması, sesiyle yaratılanların kalbine dokunması, aşkı uyandırması gerek. Bu eylem için önce kendisinin aşk olması, aşk olmak için kalp yanması, kendi olmaktan vazgeçip tümüyle aşk kesilmesi. Diğer tüm yaratılanlara kapanan gözlerini sadece aşk için açması gerek. Zor, çok zor iş velhasıl. Benlikten vazgeçmek, kendinden vazgeçmek, kendinde yok olmak demek. Minicik bir kalp ve ondan biraz büyük bir beden. Kainata sığamayan, dağların taşların güç yettiremediği aşk, kulun kendi pençesi büyüklüğündeki kalbine sığmış ya sonunda. Bir kul başarmışsa herkes başarabilir, aşk tüm kalplere sığabilir, öyle değil mi? İşte görevi bu hakikati ve aşkı anlatmakmış bülbülün. Bülbülün zikri şakımasıyla, gülün zikri kokusuyla Yaradan'a davet olunca, ses güzel, koku güzel olunca, bunları bir arada duyan tüm kalpler güzelleşmez mi? Gül kokusuyla mest olan bülbül, kokunun izini sürüp sonunda bir gül bahçesine ulaşmış. Güllerin arasından bembeyaz bir güle aşık olmuş. Konmuş gülün komşu dalına. Kalbini şarkılara dökmüş. Gece ay yeryüzüne yansıtınca ışığını başladığı şakıma, sabah yorgunluktan sesi azalana dek sürermiş. Gül ise kendi halinde, kendi zikrinde.
Bir gün içinde büyüyen aşk sarhoş eden gül kokusuyla birleşip tamamen aşk kesilmiş. Kendince olmuş bülbül. O günden sonra bir başka şakımış. Tek hakikatin aşk olduğunu, koşulsuz, ayrımsız sevgi olduğunu anlatmış geceler boyu tüm yaratılanlara. Şakıdıkça dolmuş, doldukça şakımış. Gül dinlemiş, bülbül anlatmış velhasıl. Bülbülü şakıtan aşk gülü coşturmuş, tomurcuklanmış, üremiş, çeşitlenmiş, renklenmiş gül. Sevildiğini bilmenin güzelliğinde. Beyaz yaprakları yumuşacık, kadifeler gibi. Her gün bir gün önceden daha güzel, tomurcuklarıyla daha zengin, salgılarında cennetin kokusu. Cennet malum, negatif enerjinin giremediği, yaratılanların aşkla var oldukları korumalı alan. Dünya hali öyle mi? Bambaşka. Her türlü enerjinin beraber olduğu, yaratılanların var olmak için birbirlerini tüketmek zorunda oldukları, birbirlerine düşman oldukları geçici eğitim alanı. Dünyada ilk öğrenilmesi gereken kendini korumak ve ne olursa olsun hayatta kalmak. Tam zıt kelimesi olan sevgiye varmak olduğu için verilmiş, korku duygusuyla birlikte kendini savunma donanımları tüm yaratılanlara. Gülün kendini koruma silahı ise dikenleri. Korunma amaçlı oluşturduğu dikenlerin en büyük, en tehlikelisi ilk açan tomurcuğunda. Kısacık ömründe görevini bitirmeden, zikrini tamamlamadan, dalından kırılmamak için oluşturmuş bu dikenlerini gül. Gülün zaten ömrü çok kısa. Bir de kuraklık hüküm sürmeye başlayınca bölgede, bülbülün aşk şakımaları toprağa tuttuğu suyunu güle vermesi, yağmura suyunu gül bahçesine akıtması için yakarışa dönüşmüş dönüşmesine ya. Toprakta, suda bu yakarışa tepkisiz kalmış. Hatta diğer yaratılanlara haksızlık bu, nereye kadar su verebiliriz ki diyerek söylenmişler. Gülün susuzluğuna, bülbülün yakarışına kulaklarını kapatmışlar. Gül güzelliğini yitirmeye, solup sararmaya başlamış. Kokusu azalmaya başlayınca yalvarmış Allah'a. Rabbim, zikrimi tamamlayamadım. Ne olur bir damla su olsa yeter. Yardım et. Bülbül güle, gül bülbüle sevdalıyken, gül sabit, bülbül hareketliyken ve birbirlerine varmalarının tek yolu bülbülün hareketine bağlıyken.
Dayanamamış bülbül. Zaten aşktan kör olmuş gözleri tümden kararmış. Gülün bir damla su çağrısı o kadar derinden, o kadar davetkar gelmiş ki dayanması ne mümkün. Son kez en içli, en aşk dolu haliyle şakımış bülbül. Aşktan kör olan gözleri gülün güzelliğinde, kokusundayken ve gül zikrini tamamlayamamışken, kanım demiş bülbül, benim kanım senin susuzluğunu giderebilir ve zikrini tamamlarsın. Gitmiş ve tam kalbine saplamış gülün korunma dikenini bülbül. Yavaş yavaş akıtmış kanını gülün su alabileceği budağına. Bülbül kavuşmanın zevkinden kalbine saplanan okun acısını duymamış. Sadece unuttuklarını, akitlerini hatırlamış son nefesini verirken. Bilmiş, temizlik için su şart. Su temizlemediğinde kalp yangını var. Kalbin yandı, temizlenmedin. Toprak var. Yine olmadı mı? Kimyanın değişmesi için nar cehennem var. Yine olmadı. Kendi içinden çıkan ve sadece sevgi olanların, en yüksek frekansta titreşenlerin kendilerini kurtarabildikleri kara deliklerin var. Çözüm seçimlerinde. Ya umarsız gafletinle kara deliktesin ya da kalbinde aşkın ışığıyla cennetinde. Seç olmak istediğini, ne olmayı düşlersen o sensin. Cansız bedenine gelen ses kendi içinden mi yoksa çok ötelerden mi algılayamamış bülbül. Tüm hücrelerine ulaşan sesle titremiş. Hiçbir yarattığım benden fazla sevilesi değil. Onlarda sevdiğin, bende olan, sende tamamlanmayan bir isim, bir renk yansıması sadece. Hakikati aramak, bulmak, yaşamak için eğitim alanındasın. Şakıdığın hakikatini unuttuğun için aşk gerekliydi. Bu aşkı yaşaman gerektiğini tümüyle aşk kesildiğinde zannettiğin aşk aradan çekilince, gerçek aşkla bir olduğunda fark ettin. Yanılan ya da aşk acısıyla yanıp aşkla temizlenmesi için yanıltılandı bülbül. Dikenleri görmeyecek ölçüde aşkla dolmadan, ben sen değil biz olmadan tam temizlenme olmayacağını, tam temizlenmeden bütüne ulaşamayacağını geçici bir süreliğine unutsa da hatırladı bülbül. Sabah bülbülün sessizliğini fark eden kan kırmızısı gül, önce bülbülün kanıyla oluşmuş yeni rengine, sonra bülbülün cansız bedenine acıyla ve pişmanlıkla baktı.
Sadece kokusunu duyarak onu arayıp bulan bu saf sevgiyi kaybetmenin acısıyla döktü yapraklarını. Görevi bitmiş, zikri tamamlanmıştı nasılsa. O da bülbülü bu yolculuğunda yalnız bırakmamaya karar vererek bekle dedi, beraber gidelim. El ele çıktılar diğer aleme uzanan yola. İşte kırmızı gül bu muhteşem rengini bülbül kanıyla böyle oluşturdu. Kırmızı gül ve bülbül arasında büyük aşka ilave bir de kan bağı oluştu. Nereye ne olarak gittikleri bilinmez bilinmesine ya. Bu hikayeden sonra bize düşen görev bizim zikrimiz nedir bulmak ve diğer aleme yola çıkana kadar tamamlamak. Bu da bülbül ve gül aşkının bence anlatımı. Dünya edebiyatında gül ve bülbül aşkı çok fazla işlenmiş bir konu olduğundan tüm dünyada gül aşk sembolü olarak bilinen bir çiçektir. İslam dünyası ve Uzak Doğu dinlerinin hemen hepsinde gül ve bülbülün aşkı çeşitli şekillerde ve defalarca farklı kişiler tarafından anlatılmıştır. Bazen gül vefasızdır hikayelerde, bazen bülbül. Bu işin hakikati mi? İşte o da Yaradan'ın yaratılış sırrında. Bilgiler bir. Gül Peygamber Efendimizin sembolüdür. Miraca çıkarken yeryüzüne düşen bir damla terin düştüğü yerde açan çiçek güldür diye rivayet olunmuştur. iki. Kara delik astrofizikte çekim alanı her türlü maddesel oluşumun ve ışınımın kendisinden kaçmasına izin vermeyecek derecede güçlü olan kütlesi büyük bir kozmik cisim olarak bilinir. Einstein, olay ufku denilen geri dönülmez nokta bir kez geçildikten sonra hiçbir şey kara deliğin çekiminden kaçamaz derken, Hawking son çalışmalarında kuantum parçalarının kara delikten yavaşça sızabileceğini gösteren tezler öne sürmüştür. Düşünmesi bizden. Kendi kara deliklerimizden çıkmanın tek yolu karşılıksız sevginin bizde yarattığı ışık, pozitif enerjinin verdiği yüksek titreşim olabilir mi? Ekmel, mükemmel ötesi. Tüm mükemmellerin kendinde toplandığı. Evet, bu hikayemizin sonuna geldik. Umarım keyifli bir dinleti olmuştur. Yazar Serpil Baharbaşoğlu.